Yüreğir Belediyesi ilçe genelinde başlattığı sokak temizliği çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Cadde ve sokaklar başta olmak üzere refüjler, kaldırımlar, yollar, parklar ve bahçelerde dökülen yapraklar büyük bir titizlikle temizlenerek Yüreğir tertemiz hale getiriliyor. Ekipler son olarak Selahattin Eyyubi Mahallesi'nde yaptıkları çalışmayla önce sokak ve caddeleri süpürdüler, ardından bol köpüklü tazyikli suyla yıkadılar. Ekipler ana arterler başta olmak üzere sokak ve caddeleri vakumlu yol süpürme araçlarıyla süpürdüler. Daha sonra süpürülen yollar su tankerleriyle özel solüsyonlu ve bol köpüklü suyla yıkandı. Daha temiz ve yaşanabilir Yüreğir için büyük bir titizlikle çalışan temizlik ekipleri ara sokakların mıntıka temizliğini de yaptı. Yüreğir Belediyesi yalnızca sokakları temizlemekle kalmıyor. Park, bahçe ve mesire alanları başta olmak üzere her yeşil alanda yıl boyunca sürdürdüğü ot biçme, yabani ot temizleme, kent mobilyaları bakım ve onarım, aydınlatma ve sulama sistemlerinin bakımı ve mıntıka temizliğini de büyük bir özveriyle sürdürüyor. Çalışmaları yerinde denetleyen Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir, "Temiz bir Yüreğir için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz," dedi.
Yüreğir Belediyesi olarak temizlik işleri, fen işleri ve Park Bahçeler Müdürlüğümüzün ortak çalışmasıyla mahallelerimizde temizlik çalışmaları yapıyoruz. Şu anda da Selahattin Eyyubi mahallemizde arkadaşlarımız mahallemizi dip bucak, tabiri caizse bütün köşesini bucağını büyük bir titizlikle temizliyorlar. E, temizlik imandandır inancımıza göre ve Yüreğir'de temiz bir Yüreğir için bütün ekip arkadaşlarımız birlikte çalışıyoruz. Sokaklarımızın, mahallelerimizin tertemiz, pırıl pırıl olmasıyla ilgili ekip arkadaşlarımızla birlikte bir mücadele yapıyoruz. Allah'ın izniyle hep baştan beri söylüyoruz. Bizim derdimiz insan ve insanımızın mutluluğunu her şeyden daha çok önemsiyoruz. Temiz bir Yüreğir için bütün ekip arkadaşlarımızla birlikte çalışmaya devam edeceğiz.